Herkese merhabalar. Bugün sizlerle roman konusunu öğreneceğiz. Hem üniversite sınavlarında hem de okul yazılarımızda mutlaka buradan bir soru geliyor. Cumhuriyet döneminde romana bakacağız. Milli edebiyat anlayışını sürdüren, bireyin iç dünyasını esas alan, toplumcu gerçekçi ve modernist romanlarla alakalı önemli romancılarımızı göreceğiz. Ve ardından da güzel bir şekilde sizlere on dokuz günde A Y T Edebiyat Kampı kitabımızdan da ödevler vereceğiz. Buralardan konuları tekrar edebilirsiniz diyeceğiz. Hadi gelin isterseniz şimdi videomuza başlayalım ve bu güzel ve kolay konuyu rahatça öğrenelim. Evet arkadaşlar, öncelikle olayın özeti şu. Roman kahramanımızın Ali olduğunu düşünelim. Ali eğer Kurtuluş Savaşı'ndaki ve Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki gözlemlerini anlatıyorsa veyahut da yazar Ali'nin Kurtuluş Savaşı'ndaki işte Cumhuriyet'in kuruluşunda, saltanatın kaldırılış dönemindeki olayları gösteriyorsa bu milli edebiyat anlayışını sürdüren romandır. Ve burada hemen Türk bayrağını görebilirsiniz. Eğer Ali'nin psikolojisi, iç çatışmaları, ikilemleri anlatılıyorsa o zaman bireyin iç dünyasıdır. Bakın, Kurtuluş Savaşı, Cumhuriyeti görünce milli edebiyat, psikoloji, iç çatışmayı görünce bireyin iç dünyası diyeceksiniz. Köylü olan Ali'nin veya işçi Ali'nin sorunları anlatılıp düzen eleştirisi yapılıyorsa, işte ağalar köylüyü eziyor, şeyhler halkı kandırıyor, sömürü düzeni var, patron, işçi, böyle buna benzer ifadeler görseniz o zaman da toplumcu gerçekçi romandır. O zaman buraya köylü Ali diyorum, işçi Ali diyorum. Eğer Ali'nin kentteki yalnızlığı, iletişimsizliği, var olma sancısı anlatılıyorsa, bak yalnızlık ve sancı varsa o zaman modernist roman oluyor. Eğer Müslüman Türk olan Ali'nin, bak hem Türk hem de Müslüman olan Ali'nin değerler dünyası anlatılıyorsa, Ali'nin hidayete ermesi, işte büyük şehirlerde yaşadığı kültür şoku, Allah'ı bulması ve buna benzer şeyler anlatılıyorsa milli ve dini duyarlılıkları yansıtan roman diyeceksiniz. Buradan rahatlıkla kahraman üzerinden ilerleyebilirsiniz. Şimdi mesela Yakup Kadri'nin yazdığı Yaban romanı Aydın Halk Çatışması'nı inceler ve Milli Edebiyat döneminde yazılmış önemli bir eserdir. Hatta ileride göreceğimiz toplumcu gerçekçi romanların da başlangıcıdır esasında. Huzur, Mümtaz ve Nuran aşkı üzerinden Ahmet Hamdi Tanpınar'ın yazdığı Bireyin Üç Dünyası'nı yansıtan en mükemmel romanlardan biridir. Yani bu romanlardan herhangi birini okumadıysanız hayatınızın yarısı boşa gitmiş arkadaşlar. Mutlaka okumalısınız. Orhan Kemal'in Murtaza'sı yine toplumcu gerçekçi bir romandır. Bekçi Murtaza'nın kraldan çok kral olması, yani koruduğu e, fabrika için gerekirse kızını bile hiçe saymasını anlatır. Çok korkunç bir şekilde toplumun patron, işçi, köylü, e, işte ağa sömürüsünü net bir şekilde bize vurgular. Köylü ağa sömürüsü yok ama burada siz o mantığı yakalayabilirsiniz. Toplumcu gerçekçi roman. Oğuz Atay'ın Tutunamayanlar ise tam da tutunamayan bir aydını anlatır. Varoluş sancısını anlatır. Bu da yine modernist romanın en güzel örneğidir. Şimdi Cumhuriyet döneminde yani bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz elli arasında sanatçılar eserler vermeye devam ediyor. Gözlemci ve gerçekçi eserler yazıyorlar. Cumhuriyet'in devrimleri, hani biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan ediliyor. yirmi dörtte Halifelik kaldırılıyor. yirmi beşte Şapka Kanunu, yirmi altıda Medeni Kanunu, yirmi yedide Zaviyeler kapatılıyor. yirmi sekizde Harf Devrimi. Her sene çok ciddi devrimler yapılıyor. Dolayısıyla bu dönemde de sanatçılar devrimleri, yeni kurum ve değerleri yansıtıyorlar. Yani politikayla halk arasında bir köprü vazifesi görüyorlar. Roman farklı biçim ve tekniklerle gelişerek varlığını sürdürüyor. Milli edebiyat sanatçıları gözlemci ve gerçekçi çizgide eser veriyorlar. Bireyin iç dünyasını anlatanlar var, toplumcu gerçekçiler var ve milli ve dini duyarlılıkları yansıtan romanlar da var. Şimdi gözlemci gerçekçi romanda bir, bir kere burada yanına yıldız koyduklarım, hatta şöyle yapayım, bakın şöyle göstereyim ki daha iyi anlayın. Yanına pekben koyduklarımı bilin ki bu Ö S Y M bunu sormuş, yine sorar demek. Yani gelecek sene gireceğiniz üniversite sınavında yüzde yüz çıkacak demek. Zaten ben sizin yerinizde olsam şimdiden hem konuları özetlemek hem de bu süper konu anlatım kitabının yanında bulundurmak için bizim videolarımıza sayfa sayfa örtüşen on dokuz günde A Y T Edebiyat Kampı'ndan da çalışarak ilerlerim. Şimdi Yakup Kadri'nin Yabanı, Ahmet Celal karakterinin olduğu, bunun Milli Edebiyat döneminde yazılan toplumcu gerçekçi romanı olduğu, Yaban'ın özeti hep sorulur arkadaşlar. Yine Reşat Nuri Güntekin'in Yaprak Dökümü, Ali Rıza Bey ve kızlarının yaşadığı olay. Yaprak gibi dökülüyorlar. Bireyin İç Dünyası'nı yansıtan romanda Abdülhak Şinasi Hisar'ın Fahim Bey ve Biz Çamlıca'daki eniştemiz de sorulmuştur. Peyami Safa'nın dokuzuncu Hariciye Koğuşu, Nüzhet'e aşık olan bir genç ve esas da otobiyografik bir roman. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzuru, yani bu hatta e, çok fazla sorulduğu için buraya üç tane pekmen yapıyorum. Pekmen ne hocam? Yani Ö S Y M sorar demek. Çünkü biz de kitaplarımızda çıkabilecek soruların yanına, çıkmış sanatçıların yanına hep böyle pekmen işareti koyuyoruz. Bak buna dikkat edin. Bu pekmen demek. Bu gelmiş, bu cümle ifade gelmiş demek. Devam ediyorum. Yine Kuyucaklı Yusuf toplumcu gerçekçi romanın güzel bir örneğidir. Şimdi milli edebiyat anlayışını sürdüren gözlemci gerçekçi romana bakalım. Cumhuriyet öncesinin eleştirisi yapılıyor. Kurtuluş Savaşı konu ediliyor. Cumhuriyet devrimleri anlatılıyor. Anadolu'ya yöneliş var. Öğretmen subay gibi tipler var. Halk aydın arasındaki ilişkiler ve tezli romanlar. Tezli roman ne demek hocam? Yani bir amacı var romanın. Bir tezi var. Bunu anlatmak istiyor. Aydınla halk koptu demek istiyor mesela. Veyahut da köylüye e, belli bir şekilde destek olmalıyız diyor. Ya da Anadolu'ya yönelmeliyiz diyor. Bir tezi var romanın. Yakup Kadri, Halide Edip, Reşat Nuri, Refik Halit Karay, Aka Gündüz. Bu sanatçılarımız Milli Edebiyat döneminde de varlardı. Aynı zamanda Milli Edebiyat anlayışını sürdürenler de varlar. Şimdi burada Yaban romanı çok önemli. Hem üniversite sınavlarında hem de yazılınızda mutlaka sorarlar. Baş kişisi yedek subaylık yaptığı Çanakkale'de sağ kolunu kaybeden Ahmet Celal'dir. Kurtuluş Savaşı anlatılıyor ve en önemlisi burası arkadaşlar. Aydın halk çatışması işleniyor. Anadolu insanın içinde bulunduğu durum yansıtılacak. Türk aydının halkı ihmal ettiği tezi işlenecek. Romanın adı Türk köylüsünün kendisini ihmal eden aydını yani Ahmet Celal'i yabancı yani yaban olarak görmesini ifade eder. Yazarın tetkiki mezalim heyeti olarak dolaştığı Anadolu'da yaptığı gözlemlerin izleri görülüyor burada.
Şimdi gelelim bireyin iç dünyasına esas alan romana. Burada birincisi psikoloji, psikiyatri ve psikanalizden yararlanılır. Bunlar ne hocam? Bunlar insanın davranışlarını inceleyen, insana bakarak insanın ileride, geçmişte yaşadıklarının onu nasıl etkileyebileceğini gösteren bir bilim dalı. Ruhsal çözümlemeler yapılıyor. Olay ve merak unsuru ikinci plana atılıyor. Artık olaya gerek yok yani. Bireyin iç sıkıntıları, iç çatışmaları, ikilemleri anlatılacak ve sürrealizm yani gerçeküstücülük, empresyonizm yani izlenimcilik, ekspresyonizm gibi akımlardan etkilenecek. Peyami Safa, Abdülhak Şinasi Hisar, Ahmet Hamdi Tanpınar, Samiha Ayverdi bu tarz romanların üstadı. Şimdi mesela Huzur yine yüzde yüz üniversite sınavlarında da sorulan, yazılınızda da hocanın mutlaka bir şekilde önünüze getireceği bir eser. Romanın kişileri Mümtaz, Nuran, Suat ve İhsan'dır. Burada Doğu ve Batı çatışması işlenecek arkadaşlar. Türk toplumunun tarihi, kültürel, sosyal dokusu anlatılacak. Eski ile yeni arasındaki aydının iç çatışması yansıtılacak. Eskinin güzellikleriyle medeni değerleri sentezleme düşüncesi öne çıkarılacak. Savaş, yoksulluk, hastalık, ölüm, sanat, tabiat, aşk gibi temalara değinilecek ve sentez düşüncesiyle yani Doğu Batı'nın sentezini yaparak huzura ermek isteyen aydının arayışını anlatacak. Cumhuriyet döneminde romana bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz seksen arasında baktığımızda artık yani İkinci Dünya Savaşı ve sonrasındayız. Burada farklı eğilimler olacak ve varoluşçuluk yani Sartre akımının etkisiyle mevcut roman anlayışlarına modernist çizgi de eklenecek. Burada Kemal Tahir, Orhan Kemal, Yaşar Kemal, bak Kemal'leri görüyor musunuz? Kemal Tahir, Orhan Kemal, Yaşar Kemal, Samim Kocagöz ve Fakir Baykurt'u toplumcu gerçekçi romanda görüyoruz arkadaşlar. Bu sanatçılarımız hep köylüyü, köylü ağa, işte patron işçi ilişkisi gibi şeyleri hep işleyen değerli romancılarımız. Toplumcu gerçekçi roman. Bir de az önce söylediğimiz Peyami Safalar, Abdülhak Şinasi Hisarlar, Ahmet Hamdi Tanpınarlar, Tarık Buğralar. Bunlar da tabii ki zaten az önce söylemiştik. Bireyin iç dünyasını anlatan romanlar yazıyorlar. Bireyin iç dünyasını anlatan romanlar yazacaklar. İşte Peyami Safa'nın dokuzuncu Hariciye Koğuşu, e, Abdülhak Şinasi Hisar'ın e, Samim Bey ve Biz, Çamlıca'daki Eniştemiz gibi eserleri, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzuru, Saatleri Ayarlama Enstitüsü gibi eserleri çok önemli. Burada Yusuf Atılgan, Oğuz Atay, Ferit Edgü gördüğünüzde de hemen modernist romanı yakalamanız lazım arkadaşlar. Bunları sınavınıza hoca yüzde yüz sorar. Çünkü Ö S Y M bunları sormadığı sene yok. Buraya hemen kocaman bir Ö S Y M'nin pekmeninden yapalım. Hani pekmen vardır ya böyle gider yer. Romanda yine son olarak Hüseyin Nihal Atsız, Mustafa Necati Sepetçioğlu, Bahattin Özkişi görüyoruz. Bunlar da mesela Bahattin Özkişi onuncu günüyle, e, yine Emine Işınsu Azap Toprakları ile çok değerli sanatçılar üniversite sınavlarında soruluyor. Bu sanatçılarımız da milli ve dini duyarlılıkları yansıtıyorlar. Milli ve dini duyarlılıkları yansıtan romanlar yazacaklar arkadaşlar. Şimdi Burada bazı eserler var. Altını çizdikleri mutlaka bilin. Orhan Kemal'in Cemile ve Murtaza'sı, Yaşar Kemal'in İnce Mehmet'i, Fakir Baykurt'un Yılanların Öcü adlı eseri, Kemal Tahir'in Devlet Anası, Yorgun Savaşçısı, Toplumcu Gerçekçi romanda üniversite sınavlarında defalarca sorulmuştur. Burada hocanız eğer bunları birini zikrettiyse sınavda da bunun kimin yazdığını sorabilir. Pekmen'i hemen koyduk. Bireyin iç dünyasını anlatan da Peyami Safa'nın Yalnızızı, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Tarık Buğra'nın Küçük Ağaları çok çok önemli. Yusuf Atılgan'ın Aylak Adamı, Oğuz Atay'ın Tutunamayanları, yine bir bilim adamının romanını anlattığı, yani İTÜ'nün kurucusu Mustafa Eli'nin hayatını anlatıldığı bir bilim adamının romanı, Ferit Edgü'nün O ya da diğer adıyla Hakkari'de Bir Mevsim adlı romanı, Adalet Ağaoğlu'nun Bir Düğün Gecesi, yine Hüseyin Nihal Atsız'ın Ruh Adamı, Mustafa Necati Sepetçioğlu'nun Kilit'i, Bahattin Özkişi'nin Sokakta adlı eserleri değerli arkadaşlar. Şimdi burada toplumcu gerçekçi romana bakalım. Birincisi Marksist ve sosyalist ideolojiden etkileniyor. Sosyalist ideolojiden etkileniyor. Sanat toplum içindir anlayışı benimsenecek ve halkı aydınlatma amacı güdülecek. Okuru yönlendirme amacı tabii ki de var. Yani okura bak ağa böyle, köylü böyle, işçi böyle, patron böyle, zengin böyle, fakir böyle gibi analiz yapacak. Sınıf çatışması analizi yapacak. Toprak kavgaları, tarımın makineleşmesi, köyden kente göç gibi konular işlenecek. Köy, kasaba gibi yerleşim yerlerinin sorunlarına yoğunlaşılacak. Kişiler yöresel şiveleriyle konuşulacak. Yani böyle köylüyü İstanbul Türkçesiyle konuşturmayacak tabii ki. Ve tabii ki de gözleme, yani sanatçılar oraları gözleyecekler. Çoğu köy enstitülerinde hoca ya da köy enstitülerinden mezun olmuş kişiler. Dolayısıyla o toprakları gözlemleyip bizlere aktaracaklar. Sadri Ertem, Çıkrıklar Durunca, Sabahattin Ali, Kuyucaklı Yusuf, Orhan Kemal, Murtaza, Baba Evi, Kemal Tahir. Bunların her biri çok değerli eserler olan sanatçılar. Gelin isterseniz bakalım. Murtaza, Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarında da işlendiği için burada bir kez daha gösterdik. Bekçi adıyla iki kez sinemaya uyarlanıyor. Murtaza adıyla da. Tiyatro eseri olarak da sahneleniyor. Bir fabrikada gece bekçiliği görevini her şeyin üstünde tutan saf bir adam çevresinde gelişen olaylar anlatılacak. Roman adını başkişiden alacak. Bekçi Murtaza, kapitalist düzene boyun eğen alt sınıfı temsil edecek. Murtaza yoksulluk yüzünden göç etmiştir ama bekçi olunca işçinin değil patronun haklarını savunacak. Şimdi gelelim modernist romana. Uyumsuz, huzursuz, karamsar, bunalımlı, zayıf bireyi konu edinecek. Burası önemli. Bireyin kendi kimliğini inşa etmeye sürecindeki sancılar anlatılacak. Kişilerin bu süreçte toplumda yaşadıkları çatışmalar anlatılacak. Geleneksel anlatım yapıdan uzaklaşılacak. Yani hani giriş gelişme sonuç böyle değil. Farklı şeyler var. Kronolojik zamanda geriye dönüşler yaşanabilecek. Hop diye bir anda en başa dönebilecek. Ve tabii ki olay örgüsü ve mekan önemini kaybediyor artık. Niye? Çünkü geleneksel anlatımdan ve yapıdan uzaklaşılıyor. Şiirsel söyleyişten, çağrışımlardan, mitlerden, alegorik anlatımdan yararlanılacak. İç çözümleme, yani kahramanların iç çözümlenecek ya da iç konuşma ya da bilinç akışı, yani mantıksız ifadeler gibi teknikler kullanılacak. Buradaki sanatçılar Sartre'nin varoluşçuluk, varoluşçuluk akımından etkileniyorlar.
James Joyce, Kafka, bakın bu Kafka çok önemli. Yine William Faulkner önemli temsilcileri Batı Edebiyatı'nda. Yine Prout da yine aynı şekilde. Bizim edebiyatımızda Yusuf Atılgan, Oğuz Atay, Ferit Edgü, Adalet Ağaoğlu yine çok değerli modernist romancılar. Şimdi Tutunamayanlar romanını zaten okumanız gerekiyor arkadaşlar. Çok değerli bir eser ve aynı zamanda da Tutunamayanlar romanı üniversite sınavlarında da karşımıza direkt özetleriyle çıkıyor. Baş kişisi mühendis Turgut Özben'dir. İç konuşmaları ve bilinç akışı gibi tekniklerle Turgut Özben üzerinden bir şeyler anlatacak. Şimdi Selim Işık adlı arkadaşının intiharını araştırıyor Turgut Özben. Ve acaba niye bu intihar etti diyor. Yaşadığı topluma uyuşamayan, onun yapay dünyasıyla çelişen ve bu yüzden hayata tutunamayan insanları anlatıyor arkadaşlar. Dolayısıyla konumuz bu kadar kolay. Peki hocam biz gelecek sene ne yapacağız? Gelecek sene zaten ister bu seneden de başlayabilirsiniz, istersen gelecek sene de katılabilirsiniz. Biz sizlere bu videolarda anlattığımız her şeyin detaylı bir şekilde yazıldığı bu P D F'leri ikide bir çıktı alıp uğraşmayın diye bu şekilde on dokuz güne böldük. Ve on dokuz günde sadece on birinci sınıf değil, dokuz, on, on bir, on ikinci sınıftaki tüm konularda var. Burada her bir sayfa esasında bir video sayfası. Buradan takip ederek mükemmel bir şekilde edebiyatı fullleyeceksiniz arkadaşlar. Bu kitabı şimdi alırsanız aynı zamanda on birinci sınıf konularına da faydası olacaktır. on ikinci sınıfta da faydası olacaktır. Üniversite sınavında zaten süper faydalı bir şey olacaktır. Edebiyatik'te de yine sorularımız var. Oradan sorular çözebilirsiniz. Ödüllü soru yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.